Sayın Bahçeli, günaydın. Gerçekten acınacak bir hali var. Gördüğün zaman böyle ikili olduğunda melek yüzlü zannedersin. M H P'yi küçülten bu adamla bir yere varamazsınız. M H P'nin genel başkanı olan zat, sen zaten uçma özürlüsün.
Erdoğan aklıyla arasını açmış, klinik bir vaka haline gelmiştir.
Milliyetçiyim diyen M H P Genel Başkanı önce gitsin bu milletin edebinden nasiplensin, bu milletin adabını öğrensin. Önce haddini bileceksin. Bir taraftan da milliyetçi ayaklarına takılacaksın. Irkçılık yaptınız, kavmiyetçilik yaptınız, kabilecilik yaptınız. Şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz.
Senin yaptıklarını ancak iblis teşebbüs edecektir.
Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız.
Sayın Erdoğan ya Kandil yetiştirmesidir ya Türk düşmanıdır.
Ey Bahçeli, bunları ispat edemezsen sen alçaksın, adisin.
Alçaksın ve şerefsizsin.
Bunu ispat edemezsen alçaksın. Namertsin. M H P'nin başındaki beyefendi aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez.
Cumhurbaşkanı olmanı geçtik de nasıl bir insansın?
Evlenmemiş de olabilirsin, ayrı bir mesele. Ama sen ailenin kadru kıymetini bilmezsin. Bu adam siyasette çırak bile olamadı ve olamayacak da. Genelkurmay Başkanımızın atılacak tırnağının bir paresi dahi olamaz.
Sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş. Hurdaya çıkmış.
Ağzından salyalar akar. Bunlar iki yüz. Ey Bahçeli, sana da sesleniyorum. Bildim bileli o koltukta oturuyorsun. Hiçbir işe yaramadın ya.
Bir tek evet oyum vardır, onu da vereceğim. Verdiğim evet oyunu referandumda da aynen tekrarlayacağım.
Sorsanız milliyetçi. Ama söylediklerine bakıyorsunuz. Esed'in milliyetçisi, Pensilvanya'nın milliyetçisi, Kandil'in milliyetçisi.
Çünkü onlarla aynı çizgiye gelmiş, aynı şeyi söylüyorlar. Bir tek bu milletin milliyetçisi değil.
Halt ettin Erdoğan, yine çaktın Erdoğan. Yine yanlışa battın. Biz zalim Esad'a çok şükür kardeşim demedik. Ailece tatile çıkmadık. Biz Pensilvanya'nın kuyruğunda gezmedik. on iki yıl birlikte olmadık. Hele hele Kandil'in yolunu hiç bilmedik. Ve sadece gidersek Türk bayrağı dikmek için gideceğimizi söyledik. Erdoğan, sen Esad'ın kirli ve kopyası bir kopyası, Pensilvanya'nın eski sevdalısı, Washington'un daimi tutsağı, Kandil'in tavizsiz havarisi, Ermeni hısmı, Türklüğün yaşayan düşmanısın.
Milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.